YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Lezzet Diyarı mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle büyük küçük herkesin severek tükettiği muhteşem lezzetiyle waffle hazırladım. Hamurumuz için iki adet yumurta, bir çay bardağından bir parmak eksik toz şeker ilave edelim. Beyazlaşıp köpük köpük olana kadar çırpalım. Ardından bir buçuk su bardağı süt ilave edelim. üç yemek kaşığı sıvı yağ, bir çay kaşığının ucuyla tuz ilave edip çırpmaya devam edelim. Daha sonra üzerine iki buçuk su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ekleyip çırpmaya devam edelim. Ben toplamda iki buçuk su bardağı un kullandım. Un miktarı unun kalitesine göre değişiklik gösterebilir. Kontrollü bir şekilde ilave edelim unumuzu. Gördüğünüz gibi kıvamı akışkan olmalı hamurumuzun. Pankeklerimi pişirmek için bu şekilde bir aparat kullandım. Hamurumu aparatımın içine aktarıyorum. Ve ısıtmış olduğum tavama pankeklerimi döküyorum. Bu şekilde minik minik pankekler hazırlayalım. Kısık ateşte pişirmeye özen gösterelim, yoksa pankekleriniz yanabilir. Orta ateşte kontrollü bir şekilde önlü arkalı pişirelim. Bütün pankeklerimi bu şekilde minik minik pişirdim, hazırladım. Servis tabağıma aktarıyorum bir miktar. Üzerine sürülebilir çikolata kullandım ben. Çikolatamı birazcık ısıttım. Isıttıktan sonra akışkan bir kıvam alıyor. Bu şekilde çikolatamı üzerine gezdiriyorum.
Tekrar üzerine pankeklerimi yerleştiriyorum. Daha sonra üzerine muzu, çileğimi yerleştiriyorum. Ben muz ve çilek kullandım. Sevdiğiniz meyveleri kullanabilirsiniz. Tekrar üzerine çikolatamı gezdiriyorum. Son olarak toz fıstıkla süsleyip servis edebiliriz. Waffle'ımız hazır. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Başka bir tarifimde, başka bir videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.